Merhaba değerli açık öğretim öğrencileri ve öğrenci adayları. Arkadaşlar, meslek analizleri serimizde 35. videoya kadar geldik. Bugün ön lisans dış ticaret bölümünü tüm detaylarıyla kısa bir video içerisinde işlemiş olacağız. Öncelikle bu bölüm ön lisans TYT ile alıyor ve staj olan bir bölüm değil. TYT puan ve kontenjan durumuna baktığımızda arkadaşlar 2022 yılında 900 kontenjan açık öğretim 1.180.000 başarı sırası ve en son öğrencisini 274 puanla almış. Atatürk Açıköğretim ise 600 kontenjanın tamamını doldurmuş. En son öğrencisini 1.410.000 başarı sırası ve 263 puanla öğrenci olarak kabul etmiş arkadaşlar. Nerelerde çalışır diye baktığımızda bu bölüm mezunları dış ticaret ön lisans programını bitirenler küçük ve orta ölçekli firmaların dış ticaret departmanlarında, bankalarda, uluslararası lojistik firmalarda ve gümrük müşavirliği firmalarında çalışma imkanlarına sahip olduğunu söyleyebiliriz. KPSS'de hangi sınava girilmeli diye baktığımızda arkadaşlar ön lisans genel kültür genel yetenek sınavına giriyorsunuz. 2024, 2026, 2028 şeklinde her iki yılda bir yapılan bir sınav ve bu sınavdan almış olduğunuz puanı da 2 yıl boyunca kullanma şansınız var. Atama puan ve kadrolar durumuna baktığımızda ise bu bölüm mezunlarının nitelik kodu, yani KPSS'de bir tercihte bulunacağınız zaman kadrolarda 3187 nitelik kodu dış ticaretle ilgilidir. 3001 nitelik kodu ise bütün ön lisans mezunu arkadaşlarımızın atanabileceği düz memurluklar içindir. Arkadaşlar bu bölümde kamuda çok fazla alım olduğunu görmedim. Mümkünse 80 puan ve üstünde başarı göstererek 3187 ve 3001 olan bütün kadrolara başvurmanızı tavsiye ediyorum. Memur olarak çalışma imkanına sahip olursunuz. Ama dediğim gibi çok fazla mezun ve bekleyen olduğu için yüksek KPSS'yi hedeflemenizi tavsiye ediyorum. DGS ile lisans tamamlama kısmına baktığımızda ise arkadaşlar DGS başvuru kılavuzu tablo 2'de bunu görebiliyoruz. Ben de sizi bu linki videonun açıklamalar bölümünde paylaşmış olurum. Bu videonun 13. sayfasında dış ticaret ön lisans bölümü, bakın sağ tarafta gördüğünüz bankacılık, bankacılık ve sigortacılık, çalışma ekonomisi, ekonomi, iktisat, işletme gibi ve uluslararası birçok bölümleri görüyorsunuz arkadaşlar ve yönetim bilişim sistemleri örgün bölümlerinde lisans tamamlama hakkı var. Bir de açık öğretim bölümlerine bakalım. Açık öğretim bölümlerinde ise arkadaşlar çalışma sayfa 66'da çalışma ekonomisi, endüstri ilişkiler, iktisat, işletme, kamu yönetimi, maliye, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, turizm işletmeciliği, uluslararası ilişkiler, ticaret ve lojistik bölümlerine ve son olarak da açık öğretim bölümlerinde halkla ilişkiler, reklamcılık, tanıtım ve yönetim bilişim sistemleri bölümlerine lisans tamamlama şansınız var arkadaşlar. Hangi dersler görülüyor kısmı önemli. Bir bölümü seçeceğiniz zaman mutlaka o bölümün 4 dönem boyunca, yani 2 yıl boyunca ön lisans 120 kredi hangi dersleri göreceksiniz mutlaka inceleyin. Bu okulun sayfasını da video açıklamaları linkinde paylaşırım. Dış ticarette arkadaşlar hukukun temel kavramları, iktisada giriş, genel muhasebe temel derslerden başlıyorsunuz. İşletme fonksiyonları, dış ticarete giriş, dış ticarette bilgisayar uygulamaları gibi Derslerinizi hem ekrandan hem de videoda verecek olduğum linkten detaylı inceleme şansınız var. Son olarak önü açık bir bölüm mü dediğimizde arkadaşlar dış ticaret dediğimizde öncelikle olmazsa olmazımız mutlaka yabancı dil sorunumuzu halletmiş olmamız lazım. Yani dış ticaret firmalarına başvuru yapacağımız zaman mutlaka elimizde benim iyi derecede yabancı dilim var demeniz lazım. Çünkü işiniz dışarıyla olacağı için, ithalat, ihracat işleriyle olacağı için bunu yapmanız sizi binlerce binlerce mezun arasında hemen ön sıralara taşıyacaktır. Bunun dışında mutlaka öğrenciliğiniz sırasında firmalarda staj olan bir bölüm olmasa dahi büyük firmalara mümkünse ya da orta ölçekli firmalara gidip iş tecrübesi kazanmanız sizi etkileyecektir. Yani eğer okulu evde alıp okuyup ve mezun olup elinize diploma alırsanız önü açık bir bölüm değil. Ama öğrenciliğiniz sırasında kendinizi ne kadar çok geliştirir, ortam ve referans sahibi olursanız o kadar mezun olacağınız zaman iş bulma şansınız bu şekilde artacaktır. Normal şartlarda önü açık değil ama önünü açmak tamamen sizin elinizde olan zor bir bölümlerden birisi. Dediğim gibi bu bölümü bitirdiğinizde donanımlı çevre sahibi olmanız çok önemli. Arkadaşlar yeni meslek analizleri videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.